Araç Tofaş Şahin S. Bu arabanın da ön takım şanzıman triger muhabbetleri vardı. Bunlardan dolayı problem yaşıyormuş. Şu an baskı balasını söktük arkadaşlar. Baskı balata perçine gelmiş artık. Direksiyon körü. Rot başı görüyorsunuz. Bunda bakın ses var. Duyabildiyseniz ses var. Bu da değişiyor. Kilometre dişlisinden de yağ kaçırıyormuş. Bu da değişecek. Şimdi rot başını görüyorsunuz. Burası da gidik. Bu da değişecek. Trigeri değişecek. Genel kontrolünü yapıyoruz. Değişmesi gereken şeyleri müşterimize söylüyoruz zaten.
Görüyor musun?
Arkadaşlar triger kayışı bu. Bu kayışı da aracı satan kişi yeni değişti demiş. Halini görüyorsunuz. Yani bunun neresi yeni değişti?
Şuna bak ya. Şeyden gitmiş böyle yani.
Tamam.
Elle kopuyor kaş.
Kopuyor. Yazık günah. Böyle yapmayın arkadaşlar. Yazık günah.
Allah'tan baktık yani. Bakmasak artık diyecek yeni değiştirmişler daha.
Yalanları ifşalayan Uludağ Otomotiv personeli Bilal Sabah. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz Bilal Bey?
Ne düşünüyorum?
Sana böyle bir şey yapılsaydı ne yapardın?
Yalan konuşma. beş yüz liralık iş.
Yani.
üç bin.
Triger kopsaydı ne olurdu abi?
Ne olurdu? Siboplar yamulurdu. Kapak sökülürdü. Yani böyle atıyorum beş yüz liraya mal olacak şey o zaman üç bin liraya mal olur.
üç bin lira.
Tabii.
Siboplar yamulur, kapak sökülür dedi ustamız.
Yani.
Allah'tan öyle bir şey olmadı.
Ya.
Evet, değişen parçalar bunlar arkadaşlar. İki tane daha keçemiz değişti. Bujiler değişti. Oksitlenmiş hep. Buji kabloları değişti. Görüyorsunuz buji kablosunu. Keza diğerleri de aynı. Baskıyı söylemiştik. Tevzi makarası. Çok makara yaptı bizde. Biz de onu değiştirdik. Gevşeme lan dedik biraz. Dişlimiz değişti. Bu şekilde. Aracın antifrizi değişti. Son olarak yağına bakıyoruz. Yağ da temiz.
Güzel. Seviyesi değil.
Seviyesi de güzel.
Bas marşa hazır.
Araba şu anda tamam.
Arabanın bütün ağır bakımları yapıldı ya. Trigeri, ıvırı zıvırı, zartı, zurtu.
Evet. Aracın daha yapılacak bir şey kalmadı.
Bilal daha işin çok mu senin?
Evet abi, son olarak izleyenlerimize ne söylemek istiyorsun? Bizi nerede tanıdın? Nerede gördün?
Ee, Uludağ Otomotiv'i yaklaşık iki üç aydır Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta takip ediyordum. Aracımı bakımları yapılması için getirmeyi düşünüyordum. Bugüne nasipmiş. Emeği geçen ustalarıma çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Elinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Sağ olun. Evet, böylece bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz hemen aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızda bulunan içeriklerden, videolardan kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.